Abone olmayı unutmayın o zaman. Kardeşim yeni bir yaramazlık buldum. Aa, gerçekten mi diyorsun? Evet yahu, gerçekten diyorum. Yok. Bir bakalım. Ne yapıyorsun acaba? Kardeşim şu arkana gördüğüne baksana bir. Hangisi? Wow. Ah. Peki bunu gördün mü? Ha, bunu gördün mü dostum? Evet evet, çok güzelmiş. Pardon beyefendi, bakar mısınız? Ah, ne var veletler. Size bir makine gösterebilir miyiz? Çok özel icadımız. Ah, çok işim var ama neyse hadi bakalım. Oley. Hadi bakalım. Hmm. Bu ne işe yarıyor küçük veletler? Abi şimdi buna giriyorsun tamam mı? Çok zengin oluyorsun. Evet abi. Oo, zenginlik mi? Hemen girem. Tırmanayım. Tırmanmam lazım. Ah, sonunda. Hadi kapa kapatın. Tamam abi. Hemen şöyle yapalım. Bir dakika abi, ayarlamaları yapıyorum. Tamam abi, ayarlamaları yaptım, bekliyorum. Kardeşim çok iyi olacak ya. Aa, ne oluyor lan lan ne oluyor lan? Geberiyor. Kardeşim çok iyi planlamışsın. Çok iyi planlamışsın. Ee, ne sandın bizi oğlum? Çok iyi planladım zaten. Ha. Of kardeşim, adamı nasıl erittik biliyor musun?
Of ya oğlum, e, burada nasıl erittik gördün mü?
Ya evet kardeşim, adamı erittik.
Evet, evet kardeşim ya.
Çok güzel oldu bence.
Nasıl da yok ettik ama.
O ses de.
<laughs> O ses de ne? Aa, kardeşim sakın arkana bakma.
Kardeşim arkana bak. Ne olabilir ki arkana?
He? Aa, lan bu ne bu ne bu ne? Bu ne oğlum?
Aa!
Kaç. Lan bu ne? Lan kaç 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 hemen kaç.
Kaç! Gelin buraya. Gelin lan buraya.
Kanka hemen arabaya bin. Kaç lan kaç kaç yürü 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 kaç.
Gelin lan buraya.
Kanka artık buradan inelim. Uf oğlum hep başımıza böyle dertler geliyor, artık yeter ya. Herhalde o adamın kardeşi artık oldu herhalde. Aynen kanka ya. Ah. Kanka ben hiçbir yerde göremiyorum bu adamı. Nerede bu? Bence bir yerlerde saklandı. Kanka neyse biz buradan kaçmamız lazım. Evet kanka hemen hem de. Bir bakalım. Oo kanka bir tane silah buldum. Bir tane e, silah. Ee, kardeş ee, kardeşim bir tane silah buldum. Bununla onu vurabiliriz aslında, anlıyor musun? Dıkşın dıkşın. Evet kardeşim olabilir bence. Ah, sonunda sen, seni öldüreceğiz.
Beni öldüremezsiniz.
Gel lan buraya. Hayır. O, bu bana hayatta hasar vermez. Ah, sen bilirsin. Sen bir iyisin lan. Senin kıyafetlerini çıkaralım da sen gör şimdi. Kıyafetlerini çıkarınca zaten bir şey işe yaramıyorsun. Oh sana. Kardeşim bu hiç işlemiyor ki buna ya. Zırh giymiş. Allah. Kardeşim bu ne ya? Kafam gitti. Kardeşim bence bu adam birazcık bayıldı. Bence bunun kıyafetlerini çıkaralım. Bence de kardeşim bence bunun kıyafetlerini çıkaralım. Silahtan bayıldı dolayı. Hemen çıkaralım. Ah, benim kıyafetlerim nerede? Ha, senin kıyafetlerin mi? Gel lan. Oh, al sana. Hayır, hayır beni öldürme sakın. Oh, hayır, oh. Aman oğlum bir ıskalıyorum ya. Oh lan sana. Oh. Ah. Kurtarın lan beni. Kardeşim bak başardık. Bunlarla artık sağa çıkmayı başardık. Başardık diyorum sana, başardık. Oley. Bunun kutlamasına bir tane silah ateş edelim. Dıkşın. Bence çok güzel oldu. Adamı çıplaklarıp öldürdük.
Çok basit oldu hem de çok basit. Neyse kardeşim artık artık gitme vaktimiz geldi. Evet. Bu da ne? Ah, ben de ağır ya. Bu da neyin nesi böyle? Adam ölmüş. Ha, bunu laboratuvarıma getirebilirim. Yani bunu başka bir hale getirip o, o belalı çocukları getirebilirim. Ha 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 ha. Of ya, artık çok sıkıldım. Şunu da bantlayayım da. Ha, şimdi bunu iyileştirme vakti. Ne oluyor bana? Aa, sonunda artık benim kontrolümdesin. Şimdi benim istediklerimi yapacaksın. Tamam da ilk önce buradan beni çıkar. Tamam, hemen çıkar diyor. Ha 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 ha. Lan sen de kimsin? Lan oğlum sen benim ikiz kardeşim bir kere lan. Ben seni hiç sevmiyorum. İkiz kardeşmiş ha. Yürü lan. Sen bilirsin. Ah, biraz ilerleyeyim. Seni hiç sevmiyorum zaten. Buradan git. Aa, çocuklar selam, ne yapıyorsunuz? İyisiniz durum. Hey, ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Ee, kardeşim arkana bak. Ya ne var oğlum ya? Oğlum hemen arkana bak. Ya uf, ne var? Aa, lan oğlum kaç kaç hemen kaç. Kaçsana lan. Lan, lan, oğlum kafam gitti. Bir dakika. Uy, o. Benim gözüm niye şaşırıyor? Oğlum hemen kaç. Kaç hemen hemen. Kaç evet. Geleyim. Uf, kaç kaç hemen kaç. Ha? Bu benim adamım. Vur hemen vur vur vur. Al size al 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 al. Ah. Ah elimden kaçtı. Hmm, bu da neymiş? Ee, bu da neymiş böyle? Neyin nesi? Bir deneyelim bakalım. <clears throat> Lan ne yaptın? Benim de. Ah, kendimi çok kaslı hissediyorum.
Ah. Hemen kaç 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 kaç. Kaç hemen kaç kaç. Dur, nereye kaçıyorsun, dur. O iş daha burada bitmedi. Gel lan buraya. Bazukam elimde. Gel buraya, kaçmak yok. Yapma beni abi. Vurma. Vurma vurma abiciğim. Hayır. Öldüm. Ha, ne yapacağız biz acaba?
Kardeşim saklambaç oynayayım mı?
Kardeşim saklambaç oynayalım mı?
Ha, oynayayım mı?
Oyun kardeşim ben oyun kardeşim ben yani sayabilirim istiyorsan.
Tamam kardeşim, bence de saklambaç oynayayım. Çok eğlenceli bence. Tamam, o zaman sen sayacaksın, tamam mı?
Tamam kardeşim. Şimdi sen say, tamam mı?
Sen say, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Tamam, ben sayacağım.
Tamam sayıyorum.
Bir, iki, dört, beş, hemen saklanmayayım.
Bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Orada saklanabilir. Bu işi benim için çok iyi olacak.
Heh, şu ağacın arkasında saklansam bence beni bulamaz.
Aha, burada beni kimse bulamaz.
Ha, o ses de ne? Merhaba küçük çocuk.
Hey çocuk. Ne?
Ne, ben mi?
Merhaba. Merhaba abi.
Ben mi? Bana mı dedin? Evet, sana dedim.
Allah sana
Sana şeker vermemi ister misin?
Tamam abi.
Evet, olur, tabii olur. Bu şeker e, birazcık ilaca benzemiş olabilir. Merak etme, sana zehir vermeyeceğim. Al.
Ayşe
E, bana bir şey olmadı ki şu an. Şimdi birazdan göreceksin. Ah.
Neyse sen gel şimdi. Aa, yardım edin. Yardım edin. Otuz, otuz bir.
Bitti.
Tamam bitti.
Hı?
Otuz bire kadar saydım. Şimdi seni bulacağım. Neredesin kardeşim? Neredesin? Ya bu ne ya böyle? Ağacın arkasında olabilir. Bence de arka, ağacın arkasında olabilir. Ay, çık şu ağacın arkasında mısın? Ee, burada hiç kimse yok. Bence başka bir yerde saklı. Aa, kardeşim nereye götürüyorsun?
Hı?
Hemen hemen bir yerden bir siyah bulmam lazım.
Kardeşim nerede?
Hemen hemen hemen. Gel lan buraya. Yardım edin. Patron, çocuğu aldım tamam. Sandalyede oturuyor. Yardım edin lan. Yardım edin. Yardım edin lan. Yardım. Neyse. Ben de bari yarın için öbür çocuğu kaçıracağım. Hmm, demek ki demek ki kardeşimi buraya saklıyorsunuz ha. Ben de işler bitmez. Bu, bu yeri kıracağım ve kardeşimi kurtaracağım. Ama ilk önce siyah bulmam lazım. Böyle gidersem beni öldürebilirler. Hmm. Aslında bu siyah iyi olabilir. Şimdi kapıyı kırma vakti. Acaba kapıyı nasıl kıracağım? Kapıyı ıh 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 al sana ıh ıh ah ah kapı kırıldı, tamam. Şimdi içeri gideceğim. Oh. Ve kardeşimi oradan geri alacağım. Kardeşim, kardeşim, kardeşim. Hey, bu ses de ne lan? Hey sen küçük çocuk. Ee, beni öyle koyar koyar sanma lan. Sen benim kardeşimi kaçırabileceğini mi sanıyorsun ha? Bunu sen istedin. Bunun tadına bak. Ah, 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 oh, ah, oh. Kardeşim merak etme, seni kurtaracağım. Oh, çok şunu. Artık ağzımdan çıksın. Aa, biliyorum ağzım bantlıydı. Aa, hemen hemen seni kaldıracağım, merak etme. Ah. Oh, nefes almış kardeşim çok.